Hoş geldiniz. <laughs> Bu videoda sizlerle G T A altının haritasının sızdırılmış, biraz bakalım inceleyelim dedim. Emin değilim. Yani eminim aslında ama çok da değilim. Yani çok da kafam karışıyor. Çünkü Rockstar gibi bir şirketten böyle şeyler beklemek ya da G T A'nın altının haritasının sızmasını beklemek gerçekten çok zor bir ihtimaller dahilindedir. İddialar olabilir ama e, yani şu kesin olmuştur diyemiyoruz. Hani çünkü neden? E, Rockstar Games gerçekten bu konularda çok iyi olduğunu biliyorsunuz. Adamlar yıllardır oyun çıkartıyor ve yeni oyun çıkarttıklarında birçok şey çürüyor. Yani iddialar çürüyor. Ama bilemeyiz. Yani cidden elimden geldiğince e, süzmeye ve doğru bilgiye ulaşmaya çalışıyorum. Bir harita var. Bu harita e, G T A altının haritası olduğunu iddia, iddia edenler var. Sızdığını iddia edenler var. Biliyorsunuz zaman zaman G T A altı ile alakalı iddialar çıkıyor ama e, bizler bunun e, ne kadar gerçek, ne kadar doğru olduğunu bilemiyoruz. Ama yine de iddialar üzerinden yorumlar yapabilmek veya hayaller kurabilmek ya da o konular hakkında konuşabilmek gerçekten bizi mutlu ettiğini hepimiz biliyoruz. Çünkü beklentilerimiz hakkında konuşmak hepimizi mutlu eder. Her neyse. G T A altıdaki bu harita sistemi biraz daha farklı gözüküyor. Yani e, çok farklı değil. Hani ama şöyle olabilir. Benim tahminim eğer gerçekten bunu yaparlarsa komik olur. Yani yine San Andreas gibi ya da ne bileyim e, yani Liberty City gibi bir şey oyun yaparlarsa gerçekten artık midemiz bulanmaz mı? Kusmaz mıyız? Yani tamam grafikleri çok iyi olur ama bence hani kabak tadı vermeye başlar gibi geliyor. Yani bu harita biraz bana birçok harita, yani diğer haritalara benzetti. Tek bir adadan oluşuyor. Yani tek bir yerden oluşuyor ve hani o yerin genişliği de belli düzeyde. Yani eğer öyleyse ger-, gerçi G T A beşte çok büyüktü yani. Gerçi ben hala bitiremedim haritayı ama yine de dediğim gibi farklı bölgelerin olup hani mesela acaba bu alttaki harita mı mesela? üç tane harita var, üç tane ada var da o adalardan birini mi görüyoruz da olabilir ama bu kadar büyük bir sızıntı olabileceğini de düşünmüyorum. Bir kısmı olduğunu da söyleyenler var haritanın, yani sadece G T A'nın bir kısmı olduğunu söyleyenler de var. <laughs> Yani anlamıyorum. Ee, bu için hani yine varsayım yapalım. Ama benim G T A'dan beklentim ne? Ve hani G T A altıdaki harita beklentim ve bu, bu haritayla beklentim ne uyuşuyor mu? Hayır, uyuşmuyor. Çünkü G T A altıda farklı bir harita bekliyorum. Ee, farklı bir dizayn bekliyorum, farklı bir tasarım bekliyorum, farklı yerler bekliyorum, ee, farklı farklı bölgeler bekliyorum. Neden diye soracak olursanız bence Rockstar bu kadar salak değildir abi. Yani, yani olacaklarını da düşünmüyorum. Yani, e, aynı haritayı bize yedirmezler değil mi? Yedirirler mi? <laughs> Artık çok yeter yani. Yeter bayağı bir enough is enough, yeter. <laughs> Yani yeter artık, yeter. Yani o kadar sinir olabiliriz ki. E, çok grafikleri güzel olan olursa oynarız. Ona diyecek bir şeyim yok. Biliyorum bizim oyuncular e, bu konuda haklılar. Eğer grafikleri çok güzelse hemen oynuyoruz biz bu oyunu ama dediğim gibi farklı harita olması çok önemli. Bu harita birçok e, Los Santos'a benziyor. İşte San Andreas haritası ile G T A beş haritasına benziyor.
Dediğim gibi e, farklı bir harita, bir design olması gerektiğini düşünüyorum. İddianın ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum. Ama e, yine de bakmakta fayda var. Haritaya baktığımızda güzel bir haritaya benziyor ama dediğimiz gibi tek bir e, adacıktan ya da bir yerden oluşan bir yer değil de farklı yerlerden oluşmak ya da farklı yerler görmek istiyoruz G T A'da diye düşünüyorum artık, çünkü bunu aldığımıza da eminim. Yani G T A'nın o hayal dünyasından çıkıp farklı bir dünyaya girebilmek, e, yani yeni haritalar görebilmek çok güzel. Çünkü açık dünya oyununda haritalar kısıtlı biliyorsunuz ki. E, kurgusu olarak yapılan e, haritalar var. E, çoğu bazıları gerçek, bazıları değil. Yani e, belli bir düzeyde G T A'nın mesela bazı yerleri gerçekçi, e, yani Amerika'da böyle bir yer var, e, G T A'da olan yerler ama bazı yerleri de yok mesela. Onun gibi olabilir. Yine dediğim gibi e, ya tamamen hayal dünyası ya da tamamen gerçek bir dünyadan oluşan bir harita. Ben bekliyorum. Umarım bunun ikisi karışık yine bir arada olan bir e, harita bizi bekler. E, telefondan çektiğim videoyu biliyorsunuz. E, iyi bayramlar. Bugün bayram. E, dediğim gibi telefondan çektiğim için de e, şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. İlerleyen zamanlarda videolarda, yeni videolarda görüşürüz. Böyle olmayacak. E, video bilgisayarım e, yasaktan sonra e, halledeceğim problemini düzelttikten sonra düzelttikten sonra videolarımıza seri halde devam edeceğim. Çok güzel videolarla geleceğim. Abone olursanız kaçırmazsınız. Gelecekte yerinizi alın. Gelecekte görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Discontent, I'm finally facing it all. Fearless.